Arkadaşlar hepinize selam. Yeni video ile karşınızdayım. Bugün pazartesi ve bazı önemli gelişmeler oldu. Bu videoyu çekme kararı aldım. Açıkçası bu sabah yine yoğun başladık. Hem idman hem yani pazartesi yoğunluğu biliyorsunuz. Pazartesi birazcık yoğun geçiyor. Güzel iki gelişme oldu. Birincisi tamamen benimle alakalı kişisel bir şey ama güzel bir, benim için, beni mutlu ettiği için sizinle paylaşmak istiyorum. O da şu, aracın plakası geldi. Yani 3 ay önce başvurmuştuk bununla ilgili. Kendimize özel almıştık. Şimdi onu açacağım sizinle, onu paylaşacağım. Birinci haberim bu. İkincisi de biliyorsunuz fuar olumsuz sonuçlandı diyorduk. Çünkü hiçbir geri dönüş yoktu. Bu sabah müşterilerden bir tanesinden, daha doğrusu müşteri adaylarımızdan bir tanesinden mail geldi. Yani Chicago merkezli bir firma. Dağıtıcılar. Bunlar da yani distribution yapıyorlar burada, dağıtıcı firmalar. Daha üzerine çalışıyorlar. Kendi çalıştıkları oteller varmış. Otel zincirleri varmış. Restoranlar varmış. Yani büyük bir müşteri olabilir. O yüzden bizim ürünlerle ilgilendiklerini belirttiler. Yani bu hafta toplantı talep ettiler. Ben dedim ki gelebilirim. O yüzden bu hafta Chicago'ya davet ettiler. Yani Chicago daha önce gitmemiştim. Ne kadar bir mesafe olduğunu da bilmiyordum. Yaklaşık 2 saatlik bir uçak mesafesiymiş. Çok yakın da değil. <laughs> Hani gelirim demiş bulundum ama bu haftaki planlarımda bir değişiklik yapmamız gerekecek. O yüzden çarşamba, perşembe, yani çarşamba günü akşam gideceğim. Perşembe günü onlarla görüşüp hemen geri döneceğim. Yoğun takvimimiz içerisinde bunu da sıkıştırmış olacağım. Umarım hani daha şu an herhangi bir satış yapmadık ya da adamların şu an beklentileri benden ne çok tam anlayamadım. Yani bunu toplantıda konuşuruz dediler. Ya ama bizim ürünlerle ilgili, yani bunu toplantıda konuşuruz dediler ama bizim ürünlerle ilgilendiklerini söylediler. O yüzden hani fuarda birkaç tane aday olduklarını ve bizimkini finalize ettiklerini söylediler. O yüzden bence hani satışa dönebilecek bir veya uzun soluklu çalışabileceğimiz bir firmaya benziyor. Ben firmanın sonrasında internetteki araştırmalarını da yaptım. Çok sağlam gözüküyorlar. Yani büyük firmaya benziyorlar. Ama dediğim gibi şu an hangi noktadalar, bizden ne bekliyorlar ya da ürünlerle ilgili sadece numune vermiştik. Onlarla ilgili nasıl bir hani plan yapacağız? Daha hiçbir şey belli değil. Sadece toplantı yapmak üzere Chicago'ya gideceğim bu hafta. Şimdi hazırsanız bu detayı da paylaştıktan sonra haftaya güzel başladık. Umarım daha da güzel devam eder. Bütün gelişmeleri sizlerle aktarıyor olacağım. Hazırsanız plakamızı açalım. Burada zaten şirket adı falan gözüküyor. Direkt şirketin üzerine almıştık arabayı. Plakayı da bu şekilde kargoluyorlar. Yani bunun için aslında şöyle bir şey yapıyorsunuz. Biz burada DMV dediğimiz, yani bu araç ruhsatlarına bakan bir kurum var. Trafik şube gibi düşünebilirsiniz. Oraya gidip başvuruyorsunuz. Evet, şimdi gelmiş. Çok güzel. Bu bizim arabanın şeyi, bilgileri. Bununla işiniz yok. Plakamız bu şekilde arkadaşlar. Oh. Plaka bayağı güzel. Evet. Evet, bitirdik gibi arkadaşlar. Şöyle son rötuşları da yapayım. Yolda çıkmasın. Bu da tamam.
Gayet iyi oldu bence. Şenel soyadımızı havalimanına geldim. Normalde açıkçası şöyle bir sorun yaşadık. Onu hemen paylaşmak istiyorum. Ben toplantıya katılayım dedikten sonra fark ettim. Chicago 3 saatlik bir <laughs> yani yolculuk mesafesindeymiş. O yüzden birazcık sürpriz oldu bana. Ben yani uçakla daha kısa sanıyordum. Türkiye'den kalma bir alışkanlık diyebiliriz yani. Türkiye'de en uzak yer 1 saat, 1,5 saat havalimanıyla, yani uçakla. Yani burada birazcık daha mesafeleri kestiremiyorum. O yüzden söz vermeden önce ya da toplantıya gelebilirim demeden önce mutlaka double check yapacağım bundan sonra. Uçuşa birkaç saat kaldı. Chicago'ya uçuyoruz. Müşteri çağırdı zaten, hani toplantı yapmak istiyor. O yüzden hani ümitliyim. Bakalım, gelişmeleri sizinle paylaşıyor olacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar hepinize selam. Otel odamdan karşılıyorum sizi. Yani bugün değişik bir gün olacak. Açıkçası güne başlamadan önce hem yaşadıklarımı hem neler yapacağımızla ilgili birazcık bilgi vermek istiyorum. Bir kere dün akşam gelirken şöyle bir talihsizlik yaşadık. Daha doğrusu talihsizlik demeyeyim de yani ben havalimanında size söyledim daha önce. 2 saat diye biliyordum. 1 saat zaten zaman farkı varmış Chicago'yla. 3 saatte gelebildik. Güne başladık. Güzel bir gün olacak inşallah. Öyle ümit ediyorum. Şimdi bugün şöyle bir programım var. Biraz sonra koşu idmanı yapacağım dışarıda. Otel zaten sahile çok yakın. Yani sahil dediğim burada bir göl var. Göl kenarına çok yakın. Ve koşu yolu yapmışlar. Orada birazcık koşmayı planlıyorum açıkçası. Koşuyu da yaparsam daha sonrasında ne kadar koştuğumu, hangi mesafede koştuğumu videonun bir yerine ekliyor olacağım. Sağ veya sol tarafa. Onun haricinde bugün şöyle bir planı var. İşlemimiz firmanın şöyle bir özelliği var. Chicago, Illinois eyaletinde buradaki en büyük otel distribütörleri, yani otellere malzeme sağlayan, gıda malzemesi sağlayan distribütörler. Yani zeytinyağı da bu kalemlerinden birisi. Şimdi burada yaklaşık 171 tane 5 yıldızlı otelle, 5 yıldızlı ve üst segment otelle çalışıyorlarmış. Yani çok ciddi bir müşteri ama burada bizden beklentileri açıkçası neler ya da hangi tarzda bir ürünle karşılarına çıkmamızı istiyorlar. Çünkü bizim 3 farklı ürünümüz var. Hangisi, üçünün de farklı farklı hem fiyatları var hem de kalite farkları var. Bizden hangi ürünü istiyorlar, isteyecekleri miktarlar neler? Birazcık açıkçası bunlarla ilgili hiç bir öngörüm yok. Yani o yüzden bunları ilk toplantının başında soracağım zaten. Hani hangi ürünle bizi karşılamak istiyorsunuz? Biz onlara 3 farklı ürünümüzü de denetmiştik. Onunla ilgili bilgi vermediler. Aslında bu firmanın şöyle bir özelliği daha var. Çalıştığı oteller hep 5 yıldızlı olmasından dolayı çalıştıkları mutfaklar da üst düzey kalitede yağ gerektiriyor. Yani üst düzey kalitede Ürünler gerektiriyor. Bu noktada belki bizimle çalışmaları avantajımıza olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki burada çok fazla metrik var. Yani işte bizden ne bekliyorlar? Hangi miktarlarda alım yapmayı bekliyorlar? Çünkü bizim buraya getirebileceğimiz ürünün sınırı da var. Geçen seneki üretim miktarı, fabrikada üretim miktarı belirli bir tonajdı. O yüzden hani onun üzerine çıkamıyor fabrika. Ya da fiyat olarak bizim buraya alabileceğimiz fiyatlar nasıl olacak? Onlarla ilgili hiçbir öngörüm yok. Bakalım, dediğim gibi değişik bir gün olacak. Detayları da toplantıyı yaptıktan sonra ya da toplantı sürecinde kayıt yapabilirsem sizinle paylaşıyor olacağım. Umarım güzel bir gün olur. Tüm gelişmeleri de zaten yakından sizlerle paylaşıyor olacağım. Çabalamaya devam edeceğiz. Koşturmaya, mücadeleye devam edeceğiz. Görüşürüz. Arkadaşlar yeniden merhaba. Toplantı yapacağımız salona geldim. Şimdi bekleme salonunda karşıladılar beni. Bir 15 dakika erken gelmiştim. Yani toplantı salonuna. Yani toplantı yapacağımız saate. O yüzden öncesinde bekleme salonuna aldılar. Şimdi bir kahve de verdiler. Görüşmeden önce bekliyoruz. Yani toplantı esnasında kayıt yapabilirsem toplantı esnasında kayıt yapmaya çalışacağım. Eğer toplantı esnasında kayıt yapamazsam da çıkar çıkmaz tekrar neler görüştük, neler paylaştık ya da işler nasıl gitti sizinle paylaşıyor olacağım. Şanslıyım bana şimdiden. Umarım güzel bir şekilde hallederiz bunu da. Bye. Arkadaşlar yeniden merhaba. Şimdi merkezden çıktım. Yakınlarda bir yere gidip yemek yiyeceğim. Toplantıyla ilgili şunları söyleyeceğim. Yani beklediğimden farklı geçti. Nasıl farklı geçti? Adamlar, yani bizim 3 farklı ürünümüz var biliyorsunuz. Yani adamlar ciddi alıcılar ama bazı standartlarımızı karşılayamıyor durumdayız. Yani en azından şu an için karşılayamıyor durumdayız. O yüzden hani ben mevcut şartlarımızı anlattım karşı tarafa. Yani teşekkür ettiler açıkçası <laughs> dürüstlüğüm için ama yani çok karşı tarafı tatmin edeceğini düşünmüyorum. Kaldı ki benim de tatmin olmadığım noktalar var. Bunlardan birisi de fiyat noktası. Yani bizden beklentileri fiyat noktasında bayağı düşük. Yani ben açıkçası tam rakamları vermek gerekirse de yani şişe başı 0.75 dolar 1 dolar arasında para kazanmayı öneriyorlar. Tabii ki burada miktarlar çok yüksek. Yani işte aylık alım kotaları çok yüksek ama zaten bizim o kadar yüksek derecede bir üretim kapasitemiz yok. O yüzden hani bu ürünle burada düşük karlar yerine kendimiz başka şekilde satsak daha karlı olabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden nasıl bir karar vereceğim daha bilmiyorum ama zaten karşı tarafın da %100 alımla ilgili bir teklifi olmadı. Bizden bazı gereklilikleri sordu. Ürünlerle ilgili mesela en büyük takılıkları nokta USDA organik sertifikası. Ben aslında bunu üreticiye sürekli söylüyordum. Bu noktada üretici sürekli başvuru yapacağını söyledi ama şu noktaya kadar herhangi bir başvurumuz sonuçlanmadı. Yani sertifikamız yok şu an. O yüzden hani nasıl sonuçlanır, bu sertifika ne zaman gelir daha şu an belli değil. Ürünler Amerika'da mı diye sordular. Ürünler Amerika'ya da gelmedi. İthalat süreci de biliyorsunuz birazcık sıkıntı oldu. Yani markayı değiştirmemizden dolayı ithalatı da gerçekleştiremedik. Yani ben onlara aslında fuarda Eylül 1'de biz burada ürünlerle birlikte hazır olacak demiştim. O yüzden o da birazcık şey oldu.
Yani Eylül 1'e yetişme şansı ne yazık ki yok. O yüzden birazcık o da sıkıntı. Sonuç olarak arkadaşlar şunu söylemem gerekiyor. Yani aslında müşteri çok güzel bir müşteri. Yani yıllık bizden talep ettikleri şişe miktarı yaklaşık 200 bin adet şişeye denk geliyor. Yani 200 bin adet 500'lük şişeden geliyor. Yaklaşık 100 bin litreye denk geliyor. O da işte 100 tonluk bir ürün şeyi. Yani dediğim gibi bizim bu senelik mesela bu kadar bir zaten kapasitemiz yok. Bu kadar üretimimiz yok. Tüm malı bu şekilde zaten vermeyi planlamıyorum. Yani distribütörlere dağıtacağımız mal kafamızda belliydi. Yani bir miktarını distribütörlere dağıtacağız. Çünkü distribütörlere dağıttığımız zaman karlılık her zaman çok düşük olacak ama bu adamların teklif ettiği karlılıklarla zaten böyle bir işin altına girmenin anlamı yok. Yani Amerika'ya ürünü getireceksin. Bir dünya yasal şeylerle uğraşıyorsun. Bunu yaparken de para kazanmamız lazım diye düşünüyorum. O yüzden toplantının neticesi aslında benim kafamda birazcık netleşti. Çok olumlu değil. Onu söyleyebilirim. Ama en azından burada böyle bir ürünümüze ciddi bir alıcı çıktığını, o sevindirici. Yani birazcık açıkçası moral oldu diyebilirim. Özellikle şu sıkıntılı günlerde, yani bu marka ile ilgili yaşadığımız geçen haftalardaki sorunun üzerine birilerinin bu ürüne burada talep gösteriyor olması belki de yakın zamanda bir satış getirebilir. Dediğim gibi hem belki ileride yakın, yakın zamanda bir sipariş çıkarttırabiliriz ya da olmasa bile en azından burada bir kontak elde ettik. Yani buradan bir müşteri adayı elde ettik. O anlamda sevindirici olduğunu söyleyebilirim. Bu arada arkadaşlar bahaneyle de Chicago'ya gelmiş oldum. Yoksa benim gündemimde hiç Chicago yoktu. Yani 3 senedir buradayım zaten. Depo dışında çok ya da işte özel etkinlikler dışında çok dolaşma fırsatı olmuyor. Şeyi çok güzel ama yani işte e-ticaret yaparak bir yerden de olsa işte Chicago'yu görmek nasip oldu. Küçükken hep basketbol maçlarını izlerdik. Michael Jordan hayranı olarak. Chicago o yüzden bizim kafamızda yer etmiş şehirlerden birisi Amerika'da ama bugüne kadar gelip görmek nasip olmamıştı. Bahaneyle buraya geldim. Dolu tarafına bakıyorum. Arkadaşlar yani süreçle ilgili siz neler düşünüyorsunuz? Eğer burada da dediğim gibi bir sizin yorumlarınızı alırsam bana da en azından gerçekten şey oluyor. Geçen haftalardaki yorumlarınızı da okudum. Gerçekten hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Destekleyici mesajlarınız gerçekten zor zamanlarda çok yardımcı oluyor. O yüzden bu videoda da süreci yakından aktarmaya çalıştım size. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yani düşük marjlarda olsa bir şekilde müşteriyi yakalamamız mı gerekir, yoksa karlılığımızı ön plana koyup yani satış yapmasak bile kar edeceğimiz zamanı mı beklememiz lazım? Bu denge birazcık açıkçası çok farklı metrikler içeriyor. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunları belirtirseniz yorumlarda tek tek okuyor olacağım. Buraya kadar videoda kaldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.